Merhaba, bugün yeni bir tane konuğumuz var. JÜLİDE abla gelebilirsin.
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize selam.
Arkadaşlar bir dakika, şu an kamerayı şey yapıyorum. Yükseltiyorum.
Evet, düzelttik.
JÜLİDE ablam teyzemin arkadaşı.
Ben ve hepinizin tanıdığı
Evet. Her videoma konuk Elif.
Fatih'in biricik kardeşi Elif.
Evet. Arkadaşlar ben bugün JÜLİDE ablamı tanıtacağım. Kaç yaşındasın JÜLİDE abla?
24 yaşındayım.
Oo.
Büyükmüşüm değil mi?
Hı hı. Teyzenden büyük müsün?
Teyzenle aynı yaştayız. Aynı yıl doğduk biz.
Ay olarak.
Ay olarak teyzenden büyüğüm ben.
Ha, tamam.
Ben Haziran'da doğdum. Teyzem benden 2 ay küçük. Ağustos'ta doğdu.
Ben de Haziran'da doğdum.
İşte biz beraber doğmuşuz.
Neyse arkadaşlar, doğum tarihin,
3 Haziran 1996 yılında doğdum.
başka ne söylemek istersin?
Şu an bir bankada çalışıyorum. Üniversitede ekonometri okudum. Liseyi de Kenan Evren'de okudum. Fenerbahçe Stadı'nın yanında. Başka ne diyelim?
Başka ne olabilir? Ne olabilir? Oo. Aklına gelenleri söyle işte, ben de bulamadım.
Bulamadın mı? Elif sen biraz konuş videoda.
Bulamadım. O zaten o konuşuyor.
Elif kaç yaşındasın? Söylemek ister misin?
Onu zaten herkes tanıyor.
Tanıyorlar mı?
Hı hı, her videomda o oluyor.
Gerçekten.
Hı hı.
İşte Elif Kuş da hayatımıza yeni geldi, doğdu. Fatih'le biz hep tanışıyorduk.
Aynen.
Elif sonradan bize katıldı. Fatih'le biz tanıştığımızda sen kaç yaşındaydın Fatih?
Ben 3 yaşında falandım.
Bence 5 falandır.
3-4 yaşlarında falan.
Aynen 4 ya da 5'sindir.
Aynen.
Daha sonra Fatih ilkokula başladı.
Yani bunu zaten herkes başlıyor.
Aynen. Ama seninle kaç kere doğum günü partileri yaptık.
Nasıl?
Kaç kere, senin kaç kere doğum gününü kutladık. 3 ya da 4 kere kutladık.
Aynen. Aynen.
Sonra iftarlar yaptık beraber bahçede.
Aynen hatırlıyorum. Hı hı. Her gün yemek yiyorduk.
Bu yılki planını anlattın mı YouTube'da? Limonata planımızı.
Ha, evet anlattım, hatta videom var Limonatacı Fatih diye.
Tamam. Evet, çok iyi. Haziran'ı bekliyoruz dört gözle.
Evet.
Tüm mahalle Fatih'in limonatasını bekliyor. Lıkır lıkır içeceğiz.
Aynen. Aynen.
Bu şekilde.
Paket servisi de yapacağız.
Paket servis de yapacaksınız.
Bisikletli olanları da katıyoruz.
Evet.
Paket servisi.
Çok satacaksınız bu yaz. Çok sıcak olacak çünkü.
Evet. Şey bir de şey bekleniyormuş. Bu yılı yok. 1985'teki kar geliyormuş. 2 metre kar geliyormuş.
Evet. Ne yapacağız o kar geldiğinde?
Ben direktman boğulurum.
Evet.
Ben direktman boğulurum.
Evet.
Onun içinde.
Nasıl yapacağız? Biz o zaman Ayşe ile ineriz, küreklerle çıkaracağız.
Şeyden atlayacağım ben. Ben şeyden atlayacağım direktman. Balkondan <laughs> atlayacağım karın üstünde.
<laughs> Yok artık. Bakalım.
Artık. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Sakın unutmayın kanala abone olmayı.
Hadi bay bay. Haydi.